Arkadaşlar, bagaj kısmında ne var onu göstereceğiz. Önce bizi karşılayan bir trafik setimiz var. Bunun içinde ilk yardım çantamız çıkıyor. Yangın söndürme cihazı, çekme halatı, reflektör, boyunluk, cam kazıyacağı var. Bu da takoz. Reflektör ne işe yarıyor? Kaza ya da arıza durumunda yerleşim yeri içerisinde otuz, yerleşim yeri dışında yüz elli metre mesafeye koyuluyor. Çift yönlü yollarda öne ve arkaya, tek yönlü yollarda ise sadece arkaya koyuyoruz bunu. Daha sonra hemen şurada bizi karşılayan yedek lastiğimiz var. Kirko, büjen anahtarı ve çeki demirimiz mevcut. Tekrar ediyorum. Stepne, kirko, büjen anahtarı ve çeki demiri bulunuyor. Bu kadar.